Sonu nasıl gelir hesap kitap etmeden davranır isek, ah böyle olur işte Pirdaş.
Hayır olsun inşallah Pirdaş.
O vakit her hatamızdan sonra hayır olsun, hayır olsun diyelim. Mesuliyeti vuralım kaderin sırtına. Yallah! Öyle mi?
Bize değil, şeyhime ettiği edepsizliği görmez misin Kasım Efendi?
Edepsizlik edilen bizim de şeyhimizdir Pirdaş. Ta en başında Sarı ile Şahin'i konuşturmamıza müsaade edeydin, İşler bu raddeye gelmez idi.
Doğru dersin. Hata bizim, günah bizim.
Şu kibrini artık tevazunun ardına saklama Pirdaş. Madem hata senin, günah senin, yok mu ola bunun bir cezası, bir ceremesi?
Madem ki inandıramayız, yazın günahımızı, çekelim cezamızı Kasım Efendi.
Pirdaş unutursun herhalde, biz burada hancıyız.
Biz yolcuyuz Kasım Efendi.